Sevgili dostlar, herkese tekrar merhabalar. Filiz alım işlemine devam ediyoruz. Şimdi size bir konu hakkında sizinle istişare edeceğim. Şimdi ikinci gübreleme zamanımız geldi. İkinci gübrede azot, 26 azot kullanacağız. Burada sevgili dostlar, kompoze gübre uygulaması yapmıştık. Bahçemiz malumunuz bizim şu anki size gösterdiğim bahçelerin %90'ı sık. Sadece bir bahçede deneme alanı oluşturup orada ocaklar kaldırmıştım. Burada da bu sene şöyle fark ederseniz şöyle ocak kaldırdığım 4-5 yer var. Ataerkil bir aileyiz. Önümüzde babamız olduğu için bir deneme alanı oluşturduk. Başka türlü ikna edemedik. Orada bir çözüm, olumlu bir netice alırsak bunu bütün bahçelere yayacağız. Burada da ben şöyle yaptım. İşçiler ve babam kesim yapmıştı. Ben onların peşinden girdim. Bazı yerlerden ocak kaldırdım. Yani burası yaklaşık 4-5 dönüm bir yer. 8-10 ocak anca kaldırabildim. Çok göze <laughs> batmasın diye. Şimdi şöyle bir durum var. İkinci gübrelemeye başlayacağız. Sevgili dostlar, burada eskiden hayvancılık, yani her evin, her hanenin birkaç tane hayvanı vardı. Hem azot atıp ot alıyorduk, biçiyorduk, hem de hayvanlar yayılıyordu. Şu anda birkaç komşu da var. O da hepsine yetmiyor. Yani hayvan yayılımı çok az. İster istemez gübreleme, yani tırpan vurmamız gerekecek. Çoğu çiftçi iş yükünden kaçmak için herbisit, ısırgan ilacı tabiriyle ot ilacı kullanıyorlar. Biz kullanmıyoruz. Yaklaşık bir 10 gün 15 gün içerisinde ikinci gübrelememizi yapacağız. Buranın rakımı 950 demiştim. Sahilde, sahil kolda başladı. Burası yüksek kolda. Yüksek kol dediğim sevgili dostlar, Ayhan Ünal Ziraat Mühendisi'nin bir açıklaması vardı. 0-200 sahil, 200-500 ya da 200-400 tam hatırlayamıyorum. Orta kol. 600, 500-600 üzeri de yüksek kolda. Burası geçtiğimiz iki gün eksi 3, eksi 4'lere düştü. Bir soğuk hava dalgası geçirdik. Umarım çok etkisi olmamıştır. Tekrar başa dönecek olursak yeşil gübreleme yapacağız. Yani ikinci gübre atmadan önce buranın tırpanını biçeceğiz. Yani otunu biçeceğiz tırpanla, ot motoruyla.
Biraz iş yükünü arttırıyor ama bunu yapmamız lazım. Otu da direkt bahçenin yüzünde bırakıyorsunuz sevgili dostlar. Aynı zamanda bu malçalama denilen, yani toprağı yüzünü serin tutuyor. Buralarda pek külleme hastalığı falan yok. Şu an gelmedi. Tabii sıcaklıklar, mevsim normalleri artık eskisi gibi değil. Bizim buralara da bu işlemler gelebilir. Fındıklar mercimek büyüklüğüne ulaştı. Görüyorsunuz doğumlara sevgili dostlar. Şimdi bu sene gülleci bulamacı yaptım. Ama küçük bir alanda atacağım çünkü dediğim gibi ataerkil bir aileyiz. Yani sizin sözünüz pek dinlenmiyor. Başkasının sözüne hemen inanılıyor. Babam burada komşu köyde bir emekli ziraat mühendisi varmış. Ona sormuş. O da ben bilmiyorum, sen atma yakarsın demiş. Biz de şu anda onu ikna edemedik. Yapacak bir şey yok. Tarımda bir gün bir yılı kurtarır diye bir söz duymuştu. Bir takipçim yazmıştı. Gerçekten öyle. Belki haftaya bir 20'sinden sonra da fındık kurdu, yaprak gübreleme vesaire o işlemlere başlayacağız. Umarım faydası olur. Sevgili dostlar, bizim buralarda fındık veriminin artmamasının sebebini daha önce de söylemiştim. Bahçelerimiz çok sık, dallarımız geniş alan bulamıyor. Yani ona rağmen burada yani 4 dönüm yerden bazen şunu söyleyeyim sevgili dostlar, 200-250 kilo aldığımız oluyor dekarda, dönümde. Buna rağmen çakıldak fındık. Buna rağmen bunu alıyoruz. Bu sıklığı da gidersek ben inanıyorum ki daha önce Çatalpınar'da bir uzman çiftçimizi Mevlüt Bey'i ziyaret etmiştik. Dönümde 398 kilo almıştı en son. Bu rakama biz de ulaşabiliriz. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Hem sıra araları hem aşağıki sıra ocak araları hem aşağıki sıra araları çok yakın. Peyderpey ocak kaldırdım. Ama daha çok işi var. Ben de yapamayınca ister istemez bu şekilde ocakların ortalarını açtım. Burası bir kısmını aldığım yer. Görüyorsunuz. Şuradan bir ocak kaldırmıştım. <laughs> Ama buranın bayağı bir işi var sevgili dostlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.